Hayaller. Tamam tamam tatlım, tamam, sonra görüşürüz. Tamam. Tabii ki de ararım. Tamam. Sonra ne oldu? Sonra film tam orada bitti. Gerçekten mi? <laughs> O kadar komikti ki değil mi? Evet. Çok komikti. Şşt, çocuklar biraz daha sessiz konuşur musunuz? Aha, tamam tatlım tamam. <laughs> Psst Melodi. Şşt. Psst Melodi. Şşt. Psst. Şşt. Öğretmenim. Ne oluyor çocuklar burada? Durmadan bana psst Melodi diyor. Kim diyor onu bakayım? Ejo diyor. Ne? Ben mi diyorum? Evet sen diyorsun. İtirafçı öğretmenim. Hayır, senin bir kere şşt senin bir kere hey Melodi dediğini duydum derste. Bu yüzden sana inanıyorum Melodi. Ya uf. Benimle disipline gidiyorsun. Yuh, bu kadar ileri olacak mı? Ben küçük bir ceza zannediyordum. Ceza cezadır. Hihihi. Öğretmen çok devrik cümle kuruyor. Hayaller. İyi, git şuradan ya. İşte bahsettiğim şey buydu. Daran, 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 daran. Rekor kırıyorum. Ödevimi yapmak için size geldim. Hala inanamıyorum. Ki sadece küçük bir ödev için size geldim. Ve siz bizim evden ne kadar uzaksınız. Ya işte öyle iş. Öyle yapıyor anne babalar. İlla ödev. Neyse şu ilk soru neymiş? Şuna fırlatıp atasım geliyor. Öyle yapma, öğretmen de seni fırlatıp atar. Ah. Hayaller. Şimdi dinlenebilirsiniz. Çok rahat. Gerçekler. Şimdi ayağınızı şu öne doğru uzatmaya çalışın. Uzatın uzatın. Ah! Siz kendiniz uçtunuz. Bir deneyeyim. Olmuyor ya. Bu ne ya? Tamam tamam, bundan vazgeçtim. Şimdi uzanıp rahatlayın. Sonunda. Tamam şekerim, tamam tamam. Sonra konuşuruz sonra, tamam. Bizim eve gelirsin öyle konuşuruz ya da. Olmazsa bizim eve de gelirsin yani. Tamam tamam. Ne oluyor ya? Mahalle karısı gibi cır cır cır. Ah, Ha, şu ojelerimi de amma güzel sürmüşüm. Hayaller. Yam yam yam. Şu ojeler çok güzel parlıyor bence. Ah, tamam tamam, artık ojeleri bırakayım. Şu tahtaya yazılan işlemleri yapmak isteyen kim? Kızıl, sen olmak ister misin? Öğretmenim, bu akşam uyuyamadım. Neden? Çok sevdiğim bir dizi vardı. Oo, kıyamam. Yatmaya devam et o zaman. İyice uykunu al. Melodi, sen çıkmak ister misin? Hayır öğretmenim. Peki öğretmenim, tahtaya çıkayım. Bu konuyu fazla anlamadım ama. Evet, yapmaya başla tüylü. Pekala. Hop hop hop, yanlış yapıyorsun bir tanem. Yerine geç de öğreteyim. Pekala öğretmenim. Gerçekler. Ojelerim de amma parlıyor. Neyse şunlarla ilgileneyim. Kızıl, sen uyuyor musun? Öğretmenim akşam uyuyamadım. Niye? Dizi izledim. Allah Allah, bir de dizi izlemiş hanımefendi. Çık şu tahtaya yap şunu. Yapmazsan geçireceğim kafana cetveli. Ya öğretmenim ya, of. Of ya. Umarım bu videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Gerçekten bunlar bizim başımıza gerçekten çok gelen bir olay. Bu yüzden bunu çekmeye karar verdim. LPSCİNO kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın.